Sizlerle birlikte çok güzel bir kordon çalışması yapacağız. Bu şöyle olacak. Kordonumuzun büyüklüğünü ne kadar istiyorsak o uzunlukta zincirimizi çekip başlayacağız. Önce zincirimizi yeteri uzunlukta çekelim ve de modelin yapımına hemen başlayalım. Şöyle benim modeli size anlatmam için bu kadar zincir yeterli diye düşünüyorum. Şimdi şuraya değil, arkayı çeviriyorum, bakın şu şekilde. Hemen şu birincinin sırt kısmından bir tane ilmek çıkardım. Arkaya geçtim. Devamındaki iki ilmek. Bakın devamındaki yine zincirden 3 ilmek. Devamındaki zincirden 4 ilmek çıkardım. Tığımda 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5 taneyi tek seferde topladım. Bir zincir çektim. Hemen şuraya dip kısmına battım, bir ilmek çıkardım. Bakın şurada arka kısma battım. Bakın şu devamındaki ipin şurasına batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar sırt kısmından yine şöyle 1, 2 ilmek daha çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu tığımda. Tek seferde topladım ve bir zincir çektim. Hemen buradan bir, şu ipin devamından ikinci ilmeğim. Yine bakın sırt kısmındayım. Üçüncü ilmeğim, sırt kısmındayım. Dördüncü ilmeğim ve tığımda toplamda 5 tane var. Tek seferde çıkardım. Böyle puf puf harika 1, 2, 3, 4, hepsi 5 tane tek seferde tığımdan çıkarıyorum. Bu şekilde bunu dilediğimiz uzunlukta yapıyoruz. Bu çanta sapıysa çantamızın sap uzunluğunca zincir çekip, bir bileklikse bileklik şeyinde boyutunda, bir elbise askısıysa onun boyutunda. Bu şekilde sıra başına kadar devam edip geliyoruz arkadaşlar. Şöyle Evet, sona kadar geldim arkadaşlar. Dördüncüyü yapalım şöyle. Şu da beşinci. Tek seferde hepsini bir şöyle çıkardım tığımdan. Çeviriyoruz. Şöyle arka kısmını çeviriyorum. Evet, şimdi şuradayım. Tepeye almadan bir kere battım ve de çıkardım. Tekrar tepeye almadan ilk başlangıç noktamı battım ve de çıkardım. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Bakın şu orta kısımlarına, şuralara, arkaya çevirince daha iyi anlaşılıyor. Bakın şuralara şöyle battım, çektim, sık iğne yaptım. İki tane sık iğne yapıyorum. İkişer sık iğne oralara. 1, 2 sık iğne. 1, 2 sık iğne. Şöyle çevirdim bakın. Böyle çevirince daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şuralara batıyoruz. Kafanız karışmasın. Şu ortalara batıyoruz hep. 1, 2. Tepeye hiç almıyorum. İki kez aynı noktaya sık iğne yapıyorum sadece. Aynı noktaya iki kez batıp sık iğne yapıyorum. Tam ortaya 1, 2. Bu şekilde sıra başına kadar geliyorum.
Şuraya da bunu bağlıyorum. Bir zincir çektim ve çevirdim. Bu yüzünü arkadaşlar bakın gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle. Evet, çeviriyorum bakın arkayı. Şuraya değil bir önüne batarak şöyle kaydırma yapıyorum. Her bir sık iğneye batarak bir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Her bir sık iğneye batarak bir kaydırma. Bakın. Her bir sık iğneye batarak bir kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Tamamlayıp geleyim ben. Evet, bakın böyle etrafını çerçeveliyorum arkadaşlar. Bu tarafı da aynı şekilde kaydırmayla devam ediyorum. Her iki tarafı da böylelikle yapmış oluyoruz ve şöyle çerçeve içine almış oluyoruz. Bunu tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. Şöyle bitirelim artık. Bunu dileyen çanta sapı olarak kullanabilir. Dileyen bileklik yapabilir. Pek çok alanda kolaylıkla kullanabileceğiniz harika bir model oluyor. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.